Bu videoda verinin üzerinde filitreleme ve sıralama işlemi yapmaya çalışacağız. Daha önceki videoda da anlattığımız üzere verimizi yüklüyoruz. Örnek veriler açısından Titanic'i yükledik. Bu Titanic'teki yolcuların bilgisi de oluyordu. Şöyle hızlıca hatırlayalım. Verimizi yükleyerek çalıştırdığımız zaman sonuç kısmında göreceğimiz şey işte müşterinin, daha doğrusu yolcunun sınıfı, ismi, cinsiyeti, yaşı, kaç tane çocuğu olduğu, kaç ailesinde bir üst nesilde anne babası diyelim kaç kişi oluyor, bilet numarası gibi bilgiler var. Şimdi mesela biz burada sadece bayan yolcuları görmek isteyelim ve bu bayan yolcuları da ismine göre sıralayalım. Bunu istiyorsak nasıl yapabiliriz? Rapid Miner bize bu bilgiyi verebilir mi? Bununla ilgili işleri nasıl yaparız? Şöyle yapacağız. Operator kullanmaya başlayacağız ilk kez. Operatorlar arasında bizim istediğimiz işin yerini biliyorsak blending'in altında, examples'ın altında filter filtrelemeye yarıyor örnek için. Ama bilmiyoruz diyelim. O zaman da şuraya da yazmak için aratabilirsiniz. Filter yazdığında filtreleme içeren bilgiler çıkıyor. Şöyle yolun üstüne tam bırakırsam bunu otomatik olarak bağlıyor birbirine veya bırakmazsanız da şöyle silelim şunları. Tıklayıp klavyeden delete tuşuna basıyorum bu arada silmek için. Şöyle tutup kendiniz de sonradan bağlayabilirsiniz akışı tamamlayabilmek için. Filtrelemek için burada filter'da nasıl bir filtre uygulayacağımızı seçmemiz gerekiyor. Add filter diyorum, filtre uygulayacağım. Mesela cinsiyette seksi seçiyoruz. Cinsiyet kolonunu seçtik. Burada equals sadece bayanları istiyoruz. Buraya and female yazabilirim. Ama diyelim ki ondan da emin değilim neydi filtreleyeceğim. Şurada bir wizard düğmesi var. Bir asistan düğmesi var. Bastığınız zaman burada female ve male diye seçenekleri çıkartıyor zaten. Bu kolonda mevcut olan bilgileri bana otomatik olarak getirdi. Female'i seçiyorum. Sadece bayanlar gelsin. OK dedim. Şu an bu filtre eklendi. Bir de bunun üzerine sıralama yapacağız. Sıralamak için de sort kutusunu kullanıyorum. Gene götürüp yolun üstüne bırakıyorum. Becerebildiysem olmuş olması lazım. Evet. Burada da neyi sıralayacağım mesela? İsme göre sıralayacağım. Name'i seçiyorum. Increasing, decreasing, yani azalan sırada mı yükselen sırada mı istediğimi seçiyor. Increasing olarak bıraktım ve çalıştırdığım zaman akışı, bakın sadece female'ler geldi. Cinsiyet kısmında herhangi bir şekilde erkek yok ve isimler de otomatik olarak alfabetik sıralandı increasing seçtiğim için. Dolayısıyla veriyle oynarken filtreleme, istediğiniz verileri sadece alma. Çünkü veri kümenizde çok farklı fazladan veriler olabilir. Bunlar için istediğiniz özel bir kısmı alma ve sıralama gibi işlemleri yapabiliyorsunuz.